Evet, bugün de yolculuğumuz Beylikdüzü'nden. Burası Beylikdüzü müydü abi?
Daha ötesi.
Beylikdüzü'nün daha da ötesiymiş.
Çatalca'ya yakın.
Oy maşallah.
Çatalca'ya 8 kilometre.
1 saat kaç dakika gösteriyor?
55 dakika.
1 saat 55 dakika bir yolumuz var. Bu story'i çektikten sonra tabii ki de en çok uyuduğum ve belki de çok nadir uyuduğum yerlerden bir tanesi. Şu arabamın koltuk çeyizine uzanacağım. Daha sonrasında evde artık gözümü açarım. Allah'a emanet olun.
Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın. Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar beni de alın.
Hakikaten ya. Siz yüzüne nasıl bakacaksınız?
Ya siz tüm bu olanlardan sonra birbirinizin yüzüne nasıl bakıyorsanız öyle Fatih.
Evet, bütün ekip hazırız ve yollara düştük. Bir bardak çay için sokak sokak geziyoruz. Ekip hazır mı? Neslihan Hanım başrol zaten, hiç geri durur mu? Ümran Hanım da bugün bütün...
Gelmeyelim bari başrol.
Estağfurullah efendim, estağfurullah.
Ben siz gidiyorsan git.
Siz lokel olur mu? Yeter ki sokakta. Bugün Ümran Hanım da sokaklardaydı.
İyi yapmış.
Bir çalışan enayi bendim. E gidi yavrum.
Biz de iş yapıyoruz biz için.
Aynen aynen.
Para vermiyorlar ama.
Parmaklarına bakayım kız. Az parmaklarını uzat.
19 sene çalışmış parmaklar. Daha
Canım anneciğim. Hayır, onun için demedim. Evde yani yoruluyorsun ya, onun için dedim.
Ben size baktım he.
Canım. Ben onu mu diyorum? Evde yorulmandan mı?
Yani
Ev hanımları sizden daha çok yoruluyor.
Evet.
Hiç iş Bu belirlenmiş.
Dedi 6 aydır badana yapmak için halılarını sermeyen Neslihan Hanım.
Seni...
Ha, bekliyoruz halen daha.
Ben sana ay sinirliydim ben sana.
Ha, dur bakalım gene ne triple.
Sevdan nasıl gelecek? Anam babam bekleyi, çayırlar biçilecek. İstanbul'a yer var mı? Sende de kız dert var mı? Todomacık dinlense, babam gelir kalk derdi, babam gelir kalk derdi. Todomacık dinlense, babam gelir kalk derdi, babam gelir kalk derdi. Nenem gelir sorayım, çaylıklara çay var mı? Söyleyine uşaklar, derdime derman var mı? Ellerinde krem mi? Gözlerinde rimeli, tırnacığı kırılmış.
Ya çek elini ya!
Sendeki de kız dert mi?
Sana sinirliyim, niye beni çekiyorsun?
Sendeki de kız dert mi? Tırnacığı kırılmış.
Gerizekalı.
Sendeki de.
Ne yaptım, niye mi çektin Allah?
Bak bana kızma sebebi de ne biliyor musunuz? O gün Hacı teyzeye uğradım ben, süt bıraktım, niye onun kapısını çalıp ne yapıyorsun dememişim.
Taşınırken ettiğin yemini hatırla.
Ben diyorum ki acelem vardı aşağı hemen...
Bana gelince zaten bir acele bir hep bir bahane bir bahane.
Ne
Böyle
Allah'ım sen bana.
yemin etti?
herkesle bir tutmayacaksın.
Şey yakış. Dur şuradan yine bir
Her gün sana uğrayacağım mı dedi.
Yalan söylüyor.
Derken çektin beni. Artık Nahide'ye uyma, kalk güzel değil.
Sen Deli Kadir'in karısının akıllı olacağını mı zannediyorsun?
Yerlere durma öyle uzağa, gel gel sidelim, kaçalım bir yerlere. Durma öyle uzağa, gel gel sidelim, kaçalım bir yerlere.
Ben oraya baktım zaten.
Ta Maltepe'den Cevizli'ye çay içmeye geliyoruz.
Annem.
Nerede kızım?
Aşko diyor.
Ha bana. Kış geldi ya, siz doğalgazı yakmaya başladınız mı?
Hayır. Gene su faturam çok yüksek geldi. Ben çok sinirlendim.
Su faturan kaç geldi?
1000 lira.
Bana 500 lira gelmiş. Sen evde hamam mı işletiyorsun? Tövbe yarabbim.
Bilmiyorum ya.
Aldım aşkım çantamın içinde. E sen itiraz ettik o gün ya, ne oldu?
İtiraz etmedim ki daha. Hani o kadar edecektik.
Ben senin adına itiraz ettim ya. Ettim.
Ettin mi? E ne oldu?
3 hafta içinde işlem uygulayacaklar.
Biz ev hanımları çık.
Hayır hadi annemi anladı, tek akciğerlidir sen.
Ben de onu tek mi bırakayım?
Yanaklarından kan damlıyor.
Tek mi bırakayım?
Hayır ya. Ay. Allah aşkına. Bir üst kata asansörle çıkıyor Cevriye'nin gelini.
E ben komşumu yalnız mı bırakayım?
Cevriye'nin gelini prenses. Selamun aleyküm. Bugün müteahhitin karısının annesindeyiz arkadaşlar. Tanıtmayı yapayım ki sonra sormayın. Kevser abla hemen ayaklarıma terlik verdi ki beyaz çoraplarımın altına bir şey çıkmasın. Ama neyse ki karımla annem de beyaz giydiler.
Kibar ablanın lokel şıklığı peki. Kadına bakar tabak takımı. Yok bu griymiş pardon. Eşarbının eteğinin uyum. Sen ne zaman böyle moda ikonosu oldun ha?
Pazarcı kıyafetiymiş ailesi.
Senin böyle başörtün mü vardı ki boş? Senin böyle başörtün mü vardı?
Tabii canım.
Hayır onun bir kırmızı başörtüsü vardı ya ondan kurtuldu neyse ki.
O emekli oldu artık.
Çok şükür.
Hı.
O yırtıldı.
Neslihan Hanım da bugün bay... Ablacığım ellerine sağlık döktürmüşsün.
Ben yaptım canım.
Olsun.
Ne olmuş anana bir kap tatlı yapsan ölür müsün?
Yaptım işte, evet bisküvi tatlısı.
Ne bu?
Geçen akşam elinde ne vardı?
E sen geçen sana da geldin bisküvi pastası vardı.
Farklı bisküvi.
Ne?
Muzlu herhalde. Latte bisküvi.
Vay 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 vay.
Geçen elindekini getirmemiş değilsin.
Kedi dili yok değil mi kız?
Ha yok değil.
Kedi dili değil, bisküvi.
Niye?
Sen kedi dilini sevmiyor musun? Erzurumlar bayılır kedi diline.
Niye böyle Erzurumlu?
<laughs>
Kim dedi?
Evet, aranızda çocukları iştahsız varsa, Kadir Bey çocuklarımız yemiyor diyen varsa Naide Hanım'ın sayfasını buraya etiketliyorum. Çünkü çocukları gerçekten bayağı iştahlı. Bugün Mihra Lokeli'ye tam 12 tane mandalina.
10 tane lan, ikiyi de sen mi?
İki de ben vereyim yesin. 10 tane versem hayır demez. 10 tane mandalina, kaç tane muz?
Oha, 6 tane.
6 tane muz yedi geçen.
6 tane muz yemiş.
Onu bugün yemedi ama.
Adam çalışmasın da ne yapsın?
Onu ayrıyeten yedi.
Ay Yalçın abim eve nasıl gelsin ki zavallım.
Onu ayrı bir gün yedi. Bugün yemedi.
Ha, ama bir oturuşta 6 tane muz yiyor.
Yedi yedi.
Onu nasıl yiyebiliyor?
Beygir
Tatlı
Vallahi.
gibiler maşallah.
mı o? Ben yiyemem, ben bir tane.
Naide Hanım, siz eve ayda kaç kilo meyve alıyorsunuz bu çocuklarla?
Vallahi bilmiyorum, sürekli mandalina alıyoruz, muz alıyoruz.
İçecek peki?
Oh.
Onu hiç sorma. Şaşal şaşal gidiyor.
Bir şey söyleyeceğim. Adam çalışmasın da ne yapsın?
Ülkedeki susuzluğun sebebi benim halı yıkamam değil, Naide Hanım'ın çocukları.
Bunları...
Çeşmeye ağız dayıyorlar maşallah sübhana. Şu kadarcık kız bu kadarcık yiyor.
Evde 4 tane içecek var.
He?
Bugün diyorlar ki anne içecek kalmamış, alışverişe gidelim, içecek alalım. Hayır, biz ölürken
Hep benim adım çıkmış ama.
Nasıl bir sene oldu ya?
sıcakı yoktu.
Biz geldiğimizde yoktu.
E tamam, siz de bir sene
Hayır, yoktu, yoktu.
Ne bir senesi?
Yapma Kevser. Daha geçen akşam buradaydı.
O çok bir sene olmadı gelmeyeli.
sene olmadı.
İçeri girer girmez herkesin dikkatini televizyon çekti. Kevser Hanım televizyonunu yeni almış. Bizi niye çağırdınız belli oldu Kevser Hanım.
Maşallah diyeyim bari, maşallah.
Maşallah maşallah, sinema ekranı gibi.
Gözümüz yok.
Ben bu ara çok şey aldım da hepsini bir arada çıkartmayı bekliyorum. Bir iki parça şeyim daha var.
Ne zaman çağırıyor bizi?
Bir iki parça şeyim daha var, halledeyim de.
Sarmaya çağıracak. Sarma sarmaya.
Sarma sarmaya çağıracağım.
Ben anca bunu alabildim, çağırdım.
Az önce dedim ki annem dedim sizi çaya çağıracakmış dedim. Bir eridi mum gibi. Aa komşum. Kaç kere ben kahvaltıya çağırdım. Hiç öyle ağzın gözün eğilmedi. Demedi.
Valla senin yatacak yerin yok.
Ya ben yatacağım, sen ayakta duracaksın sanki.
Vallahi.
Ben ayakta duracağım, sen yatacaksın sanki.
Vallahi.
Kahvaltıya çağırdım, çaya çağırdım.
Ben seni çağırmadım mı ki?
Hiç öyle demedin ama.
Sen nereden biliyorsun?
Senin gözünün içini biliyorum ben.
Ha?
Senin gözünün içini biliyorum ben.
Ben seni daha iyi biliyorum. Mimiklerinden biliyorum ben senin ne olduğunu.
Arabada ağzını gözünü yayıyordu. Bir saattir karşımda terelelliydi. Dedikodum var dedim ki 3 santim hemen yanıma oturdu. Gördünüz mü? Ben kimi nereden vuracağımı çok iyi biliyorum. Bak gayet o karşıdan kalktı.
Ne kadar
Şimdi yanıma geldi benim ötmemi bekliyor. Dedi neydi o? Bir şey sizi bir yerden bir yere götürebilir ama dedikodu sizi A noktasından alıp Z noktasına kadar getirebiliyor.
Biz dedikodu sevmeyiz. Bilgi alışverişi.
Aynen bilgi alışverişi. Şimdi ben de onun bilgi alışverişi yapacağım.
Senden. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler senden. Ayaklı gazete gibisin, tüm haberler senden. Ama niye çıktın lan anten, havaya mı girdin sen an? Uçacağını mı sandın anten, yalnız yaptın sen anten. Uçan kuştan mı korktun, kafayı kuma soktun, kafayı suya soktun. Uçan kuştan mı korktun, kafayı kuma soktun, kafayı suya soktun. Borç içinde gezerdin, ne zaman adam oldun. Borç içinde gezerdin, şimdi adamın oldun. Ama niye çıktın lan anten, havaya mı girdin sen an? Uçacağını mı sandın?
Hayır, şimdi internette bir tane böyle medyum değil de böyle ölenlerin ruhlarıyla iletişime geçen biri var. Ben de çok merak ettim.
Ay sen de.
Adamdan randevu aldım. Anneannem için adama telefon açtım, tamam mı? Görüntülü konuşuyorsun böyle. O ölmüşlerden haber veriyormuş gibi bir şey yapıyor böyle. Tam.
Ay Allah'ım o ne biliyor?
Neyse ben anneannemi sordum, o da anlattı şöyle böyle anneanneniz şöyle.
Nasıl iyi miymiş anneanne?
Selam var hepinize.
<laughs> Allah'ım ya.
Ama adam töreli bayağı dedi ki anneanneniz dedi sıcağı sevmeyen biri galiba dedi. Sizi gördüğüne çok şaşırdı.
Duymuştur senden konuşmalarından.
Hatta yok, yabancı bir adam, Türk değil. Hatta bana dedi ki anneanneniz şu an size çok kızıyor dedi, böyle şeylerle uğraştığınız için dedi. Sonra biz böyle görüştük, bizimkileri anlattı falan neyse. Bir hafta sonra anneannemin adına HGS cezası geldi. Büşra diyor ki halam demek ki diyor kaçak giriş yaptı diyor.
Öbür taraftan mı giriş yaptı bu arada ceza gel?
HGS cezası geldi. Büşra diyor ki halamın ruhu kaçak giriş yaptı diye devlet ceza kesti.
Diyoruz ya, o adam hep leğen veriyor. Leğenin içine seçtiriyor. Döküyor o hani tartının üstünde böyle bir şey oluyor ya.
Telke gibi demir.
Demirden bir şey. Onun içine döküyor. Fazla geldi diyor. Benim koyduklarımı alıyor. Onun içi meğer dolu salata.
Senin verdiklerini o kendikinin üstüne döküyor, sonra fazla değil senin seçtiklerini alıyor.
Döküyor he. Sonra benim seçtiklerimi geri alıyor. Kendi içinde olanları poşete koyup veriyor. Eve geldim ki benim seçtiğim salatalar değil. O kadar mı kötü?
Neslihan Hanım hıyardan iyi anlar çünkü iyisini seçer o.
Anladım.
Diyecek laf bulamadım şu anda.
Ama şeyi yok onun ya.
Çok yakıştı.
Sen yıkandın mı?
Gelmiş bana diyor ki bu benim parfüm.
Koklama güzel kokuyor. Koklama.
Katil banyo yapacağım.
O gün Berçem dur. O gün dedim ki bana gelecekmiş. Dedim ki yıkanmadan gelme. Ben parfüm sıkıyorum. Ben diyor parfüm sıkıyorum. Tamam Berçem.
Parfüm mü sıkıyorsun kızım?
Sen parfüm mü sıkıyorsun yıkanmamak için? Niye?
İşte çünkü ben sevmiyorum.
Banyo yapmayı sevmiyor çünkü.
Ama bir de benim evime gelmek istiyor. Bana diyor ki ben sizin evinizde diyor sıçmayacağım, merak etmeyin.
Buraya gelirken yaptın mı banyo? Buraya gelirken banyo yaptın mı? Yapmadın mı?
Dur, içeride şey var ya, onun şeyi, bir tane daha kız var, gitsin gideyim.
Kokuyorsun.
Sensin de.
O yüzden mi pis kokuyorsun? Bakayım.
Pis kokmuyor bir kere.
He, o şey bugün gittiğim çekimdeki kadın evdeki
Belli parfümün üstüne boşaltmış.
Güzel kokuyor benim.
ama üç kızlar şey vermiş. Tokayla gözlük verdi de kızlara götürdü. Şu an bak, şu an karşıda bütün herkes oturmuş apayrı bir konu konuşuluyor. Ben böyle dikkatli dinliyorum. Nesli bana vurmuş diyor ki konuyla alakası yok ama diyor Gebze lirayla pahalanmış.
Bu kadar pahalı olur mu?
İndi bindi şey nereden neresi kaç para?
Buradan orası söylemeyeceğim sonra.
He, 75 lira. Aa, ben bir sefer uzun zaman minibüse binmedim ya, bir sefer minibüse bindim. Ben de para üstü gelecek diye bekliyorum. Adam 20 lira aldı, daha da geri vermedi.
50 lira verdim, adam dedi ki abla bu yetmiyor 20 daha, dedim ki abi kaç para?
<laughs> Ben 2019'da işe 2,5 lirayla metroya basıyordum.
Kadir yolda ne oldu biliyor musun?
Ne?
Polis durdurdu mu?
Niye?
Yanımdaki karı da ay tövbe dedi çünkü karı dedi. Tövbe estağfurullah, çok naif tatlı bir bayandı bu arada.
Evet.
Onu da anlatacağım sana, çok selamı var.
De, aleykümselam.
Polis durdurdu mu dedim eyvah burada da polis beni buldu. Kimliğim yanımda.
Karakoldan çıkamıyor.
Baktım mı dedim iyi ki yanıma almışım yoksa.
E neye durdurdu polis?
Gebze'ye giderken hep öyleymiş. Orada hep durduruyormuş, kimliklere bakıyormuş.
Kontrol bölgesi.
Ve yanımdaki bayan sağ olsun çok tatlıydı. Sana da çok selamı var.
Aleykümselam. Yalnız nereye gitse başına ya polis ya jandarma muhakkak geliyor. Benim bu komşumun emniyetle olan ilişkisi.
Şey yapmadım ki, kimlikleri kontrol etti.
Allah, neyse ki suçların kimliği işlenmiyor senin. Evet, muhteşem ve Naide Hanım'ın gene muhteşem şey trench coat'u. Kevser ablacığım her şey için teşekkür ederiz. Nerede kız kadın görünmüyor.
Yine gelin.
Hayırlı akşamlar, ellerine sağlık. Kızına yine bisküvi pastasını yemeye geliriz.
Evet, ben basayım onu.
Ne? Annem gene asansöre biniyor.
Ben de bineceğim bir
Yürümeyelim ya
Dur.
dakika.
asansöre.
<laughs>
Yürü hadi. Kız bir kat inecek, bir kat.